Neden kadar susun. Biraz yorgunum, biraz da dolgun. Avazım çıktığı kadar susuyorum işte. Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde. Sessiz çığlıklarım kulağım sağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor. Susuyorum. Suskun bu aralar... Boğazımda düğümleniyor nefesim... Dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim... İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni... Susma diyor... Susma diyor içimden bir ses... Susma... İşte tam o an haykırmak istiyorum... Sesim kesilene, nefesim tükenene kadar haykırmak olmuyor, gücüm yetmiyor. Suskunum bu aralar. Artık ağzımı bıçak bile açmıyor. Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilime. Ne de o tok sevdiğim türkünün nameleri. İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor. Aldığım her nefes canıma canıma batıyor. Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma. Sabret diyor, dayan diyor, geçecek diyor. Sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım diyorum. Geçeceğini bilsem dilime kilit vurmazdım diyorum. Susuyorum.